Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün gta San Andreas'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son San Fierro'ya gelmiştik. Bir görev yapmıştım ve bitirmiştim.
Carl, how's San Fierro?
Hadi bakalım.
It's fucked up. I can honestly say I wish you was here.
Great. Now you got the present for that friend of mine, right?
Gene mi Tenpenny ya?
You know, the one trying to get me and old Officer Pulaski into trouble?
Bir rahat bırakmadı pezevenk ya.
Yeah.
Why don't you put that up in his car and give We-Tip a call?
Hey, motherfucker, the code of the streets is that I don't snitch.
He, ben ispiyoncu değilim yavşak.
I don't give a fuck if it kills you, me, my brother. Street cats don't call no cops.
Carl, he's a DA.
DA mi?
Oh, yeah? Well, where I go find him?
Bölge savcısı.
He's at the Van Hotel in the Financial.
Oh, for sure.
Bölge savcısına ne yapacağız oğlum? Oğlum. Bölge savcısını bize şey yaptırtmazlar ya. Ama memur bey bir dakika. Orada FPS ile ilgili bir uğraştım biraz ama inşallah olmuştur. Şu an biraz daha iyi gibi. Bana çok kasıyor gibi geliyordu da. 72 FPS'ye kilitledim oyunu. Ekranım 144 Hz olduğu için uğraşıp duruyorduk. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Neredeymiş bu DA? Arabalar falan daha rahat dönüyor. Allah. Bu benim salaklığım tamamıyla. <laughs> Ama 2 yıldız oldum ben. Polis var peşimde bayağı. Gider inşallah. Park servis, vale servis he. Polisler gitmedi ama benim peşimden. Park görevlisini otoparka kadar izle ve öldür. Tamam. O zaten buraya gelecek. Polisler seni otoparka girerken mi gördü? Ya oğlum. Tekrardan geldik. Bu sefer farklı arabayla geldim. Polislerle de uğraşmadan geldim. Yürüsün bakalım. Peşinden öyle gideceğim. Yürü birader yürü. Ben de park edeceğim. Ben vale servisi kullanmayı sevmiyorum. Hep çarpıyorsunuz arabaları. Geri zekalılar. Onu dışarı çıkar ve öldür. Tamam. Peşimden arkadan araba geldi sandım lan. Dur ben de şuraya park edeyim. O, duvara vurdun arabayı. Nasıl park ediyorsun?
Come on in, but don't get fresh.
Şerefsiz müşterinin arabasını.
You don't look like you need this no more.
Alayım ben. Oh, adamı donuna kadar almışım. Bin şuna gidelim. Şerefsiz arabayı da vurdu ya.
Beyler şunu alın geri ya. Bunu müşteri istedi. Şunu alın da götürün.
Ah, you must be the new boy. Get
Aynen ben yeni şeyim. Yeni çocuğum. Mavi bir merit kullanıyor. Diğerlerinden önce daha. Tamam. Diğerleri benden önce alamaz o arabayı. Mavi değil lan o. Yeşil ayrıca. O nasıl mavi? Beyler şu arabayı alın götürün la. He he. Aynen. Aferin akıllı adamsın. Bak bak manyağa bak bak. Bak polise. Oğlum oradan niye sürüyorsun? Şuradan gitsene.
Profile art.
Polise korna çalıyor manyağa bak.
So over America.
Götürsene oğlum arabayı artık.
Watch where you're going. First, I'm gonna
Şu arabayı bir götürün bakayım ya biriniz. Birinizi eleyelim şöyle en başından.
You got a problem, dude?
I have to go to the office.
Beni de götür lan.
No, you didn't.
The circus called. They'd like your clothes.
Salak buradan gidemiyor ha. Yol vermiyorlar buna.
Excuse me?
Arabalara falan yumruk atmayacakmışız demek ki.
Are there any good restaurants?
Şu mu la yayın arabası? Ayrılmadım ki oğlum zaten buradayım. Bu adam götüremiyor bu arabayı, kaldı burada. Aha DA geldi, DA geldi. DA değil mi o DA? Aynen bu DA. İn bakayım DA.
Look after her.
Aferin.
You psychotic halfwit!
Hop. Görüşürüz canım. Senin arabayı aldım, ağzına sıçacağız. Bomba döşeyeceğim senin arabayı, bekle.
The cash be ruined.
Oğlum ne kayıyor la araba? Ne yazıyor la plakada? O gibi bir şeyler. Random plaka herhalde. Seviyor bu Rockstar arada özel plakalar yapmayı, merak ettim. Sürelim bakalım. Tam da yağmurlu havadayız ki yani. Pardon. Pardon birader, araba çok kayıyor ya. Bir ağırlık var arabanın üstünde, anlamadım. Daha yağmur durdu la. Nasıl bir mükemmel bir garajmış ki. Yağmuru bile durdurdu. Ha geri geldi. Müşteri yerleştirildi. Arabayı diye görmesin. Tamam. Görmesin. Görsün mü dedik. Hop. Sıyrılıp götürürüz şuradan.
DA nerede ki oğlum? DA burada değil ki arabayı görsün. Aa, adam hala arabayı götürememiş bakın. Hala bekliyordu. Şuraya bırakırız. Tamam, bir tanesi de arabayı almaya geliyormuş. Ben şuna bineyim gideyim. Yürüyemem ben bir daha. Adam arabayı anca getirdi lan. DA merhaba DA. Merhaba DA. Dur seni bir ihbar edeyim polise.
Hello? This we tip? I seen something highly suspicious you should come check out.
He he, bir gelin bakayım. Çok şüpheli bir şeyler var.
Police, don't move! Get out of the car with your hands in the air!
Do you know who you're fucking with here? I'll have your badge, you moron.
Shut up!
Fizana mı sürdün?
Find anything back there?
Oğlum DA'ye de böyle davranılır mı ama?
Found anything? He's got half of Mexico in here. Must be 2 tons of Mary here.
Oo, Meksika'nın yarısını.
What? But I've never seen.
2 değil 3'tür o, 3'tür.
How could it be?
Hell of a defense you got there, buddy.
Tamam. Lan valeler.
Show me what you got.
Şerefsizler. Sizin yüzünden görevi 50 kere tekrar tekrar yaptım. Seni bir döveyim şöyle, ağzını yüzünü kırayım. Ha.
You too kind.
You mess with one of us, you mess with us all.
Aha bu da saldırıyor lan, manyağa bak. Ağzını yüzünü kırarım oğlum senin.
Might go back into analysis.
You got heart, huh?
Öldürürüm seni.
Oh, thanks.
Şimdi bu şehirde yapmak istediklerimden birisi yeni dövüş hareketleri öğrenmek. Şimdi oraya gideceğiz ama oraya gitmeden önce ben şuradan bir kıyafet bakacağım. Çünkü bu kıyafetlerden sıkıldım. Bu da Zip miydi? Bir mağaza vardı şurada. Oradan bir kıyafet alalım. He, zip zip. Ziptir git ya. Hop.
Hey, hi, welcome.
Güzel kıyafetleriniz var mı? Geldim. Bayağı bir uzun sürdü çünkü aradığım bir iki parça kıyafet vardı. Ta Los Santos'ta varmış. Los Santos'a kadar gidip geldim. Şöyle gözlük aldım, saat aldım falan. Şimdi şeyi de öğrenelim de. Şunu ha. Dayı.
So you wish to become warrior.
Aynen. Şimdi bu dayının ağzını yüzünü kıracağım. Bam bam. Direkt yerde döveyim ben seni.
Come on, show me what you got.
Absorb with the eyes, young student, and you will learn.
Öğret bakalım.
Strike like an atomic cobra.
Çok da önemli değil, ben bunları biliyorum zaten. Oh, artık değişik değişik kung fu hareketlerim var.
Nothing clever here. Just kick 'em while they're down.
De saldırı.
Become the avalanche and bury your opponent.
<laughs> El kol yapıyor. <laughs> Tamam dayı seni üzerinde bir deneyeyim mi lan şöyle ha?
Come on, pimp.
Tak. Okey. Gidelim. Şurada da bir tane şey vardı, onu da alacağım. Şurada bir yerde çalıların, ha şurada hemen. Kız arkadaş vardı çalıların arasında. Manyak burada spor yapıyor bakın. Merhaba canım.
Hey, I'm Katie.
Call
Sevgilim olur musun?
Want to go out sometime?
me whenever you can.
Oldu. Teşekkürler. Katie artık sevgilin oldu. Bu şey olduğunda öldüğümüzde hastaneden ücretsiz yararlanıyor ve eşyalarımız kaybolmuyor sanırım. Öyle bir şey özelliği vardı bunun. Şimdi şey yapalım. CJ'in görevine gidelim tekrardan. Orada nasıl araba? Süper GT yolda buldum. Şuraya gidelim. Bunu garaja koyalım ya. Belki bir ara lazım olur. Kaybolmasın. Girelim bakalım. Deconstruction.
Hey, homies.
What up, Carl?
Nasıl beyler yeni tipim?
What the fuck is going on? Do I look like a hooker to you?
Aa.
What?
Those assholes keep saying shit to me.
Kim diyor la onu? Kim lan?
Who said this to you?
The construction workers up that hill.
I'ma fuck 'em up.
Nah, hold up.
Dur dur.
I got this.
O benim işim birader.
I need to go teach him a little respect, huh?
Kasları görmüyor musun? Bende kas mı var?
That's right.
Yeah.
Pezevenk.
I've been thinking about getting me some new land anyway.
Şimdi ağızdan yüzlerini kırayım şu ipneden. Kung Fu'da öğrendim. İnşaat firmasındakileri korkut. Top sallanıyor la. Tüm prefabrikleri yık. Olur. O ne lan öyle, arabaya ne olmuş? Tekerleri oynuyor öyle onun. Bir buldozere tamam. Var orada, çalarız direkt onlardan ya. Ben niye ön kapıdaydım? Ben buradan çıktım az önce. Selamünaleyküm. Kusura bakmayın kız kardeşime laf etmişsiniz, ağzını yüzünü kıracağım şimdi sizin. Çekilin beyler bir dakika. Çıkma şerefsize bak.
I ought to kick your ass. You in a rush? Learn how to drive.
Şerefsiz namussuz.
I like to share too, thank
Let's see what you got, douchebag.
Yeter oğlum lan.
you. You gonna stay cool now. Give me that.
Geliyor pezevenk. Beni bir rahat bırakır mısınız? Şu şeye vurunca patlıyor biliyor musunuz? Ona vurmak istemiyorum şimdi. Ha bak geri zekalı vurdu. Şuna da vursan lan geri zekalı. Ona vurmadı. Dur dur neyse ben prefabrikleri yıkayım şöyle. Oh. Gelme bir dakika ya. Arkadan arkadan. Ayıp oluyor.
Şuradan da şunu da yıkalım. He. Gerizekalı kendini havaya uçurdu. Bu ne? Tuvalet.
What's all that damn clatter?
Aha. <laughs>
Holy crap, I didn't see nothing.
Geri gitti adam. Tuvaleti çukura mı it? Aha üstüne beton dök. Oğlum adamı diri diri gömeceğiz. Dur. Sen patlamadın mı hala ya? Pezevenk. Bırak beni. Ateş etmeyin ama ben size diyor muyum? Ayıp oluyor. Durun durun şunu atalım şeyin içine. Çukura. Ama bir dakika kardeşim ya. İşimiz var, görev yapıyoruz. Tamam. Çimento kamyonu nerede ha? Aa patladı lan gerizekalı. Oğlum orada da varmış ya. Ta buraya girmeme gerek yokmuş. Görmedim neyse. Dur şöyle bir şey yapalım. Adamın üstüne bir de çimento kamyonu gömelim. İş makinesi gömmüşüz gerçi. Bir tane daha atalım, bir şey olmaz. Ne abi? Heh. Çıkartamasınlar bir daha. Çukurun başına. Tamam tamam. Geldim. Ya birader. Ağzını kıracağım senin yüzünden oldu ya. Sıkıştı la. Tamam oh sonunda. <laughs> Bayağıdır şunu çıkarmaya çalışıyorum. Bakın başka araba falan düşürdüm yanlışlıkla içeri. Bir de şu Allah'ın belası patladı ya. Önce onu çıkarmıştım ama ters döndü. Saçma sapan bir şekilde. Bayağı vakit geçti hayvan gibi. Tamam. Oh. Lan yok oldu arabalar. Bir saattir boş boşuna uğraştım. Oha ne kadar hızlı oldu lan o. Ama okey, benlik sıkıntı yok. Hop. Gidelim, yeni bir görev açılmış. Bu ne?
Hey, Cesar, the Yay leave at San Fierro, right?
Sezar arama beni ya.
Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country.
Not right now.
İstemez istemez kapat.
I gotta check into some shit.
Aa Kasım gitti lan. Oğlum aramayın ben. Kim arıyor beni yine ya? Tab.
Yeah, what?
Yo, man, It's Jethro, dude.
Hey, Jethro, what up?
Well, I was talking to Caesar and, don't get me wrong, dude.
Sezar benimle konuşuyor. Sen nasıl konuşuyorsun Sezar'la pezevenk?
I mean, you are <laughs> one out there dude when it comes to driving, man. But Caesar, he told us how many cars you get through, dude.
Yani?
And me and Dwayne were like, whoa.
What is your point, Jethro?
No point, man, no point. Just that there's an advanced driving school, like, just up the road from the garage, man.
Sürücü kursu mu?
Like in Doherty.
Ehliyetim var lan benim.
Driving school? Man, exactly what you trying to say, man?
Nothing, man, nothing. It was Dwayne's idea. I think you're, you know, cool and shit. I better go, CJ. I'll see you later.
Kapat. Kapat pezevenk. Sen bir insan o motordan. Sürücü kursuna git diyorlar bana ya.
That look painful.
Gideyim bari. Gidelim de sürücü kursu görevi yapalım. Seviyorum ben bunu. Allah. Yüklenmedi la burası. Heh, anca yüklendi. Merhabalar. Aa, bir sevgili daha var. Dur. Sen ne istiyordun?
There's too much of you for me.
Bir fırın ekmek mi yemem lazım? Kilo mu istiyor? Yağ istiyor. Allah kahretsin. Neyse.
Welcome to the Advanced Driving School. To pass, you must score bronze or higher in all 12 tests. To view a demonstration of each test, please use the TV over there.
Tamam.
Passing a test will unlock the next test in the training program. You can come back and check your scores or take new tests at any time.
Tamam. Ben de. Sen benim sürüş skill'lerimi daha görmedin kardeşim. Nerede? Ha. Aç bunu. 360 atacakmışız. Basit abi onlar ya. Getir. Ama kayıyor bu araba. Kayıyor bu araba. Duvarlara kendi döndü. Ben yapmadım. Çerçevesini rejisini açmak lazımmış. Yoksa araba bayağı bir kayıp duvarlara kendi kafasına çarptı. Şöyle döndürelim dümdüz. Nasıl lan? Neyse sıkıntı yok. 180 tamam. Ver abi. 180 mi alacağız? Aldım. Götüreyim götüreyim götüreyim. Ah tamam. İyi de 98 yeter. Weapon terminate. Ne bu? Sola döneceğim ben. Araba durmadı lan. Oo, altın aldım. Ver ver. Olur. Pop and control ne bu? Ha şey, polis arabasıyla şey yapacağız. Yeterli bize bronz. Hatta dur lan bir daha deneyeyim. Oh, altın yaptım lan. Çık bundan. Burn and lap. Sola. Tur atacağım. 5 tur.
Araba durunca galiba kaybediyorduk. O yüzden mümkünse durmayacağım. 3 tur oldu. Hemen dön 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 dön. 4 tur. Abi bu nasıl bir sürücü kursu eğitimi lan ayrıca? Kime 360 atmayı öğretiyorlar ki sürücü kursunda? Oh, altın aldım. Geç. Concoil bu ne? Sola doğru olsun hadi. He, aralardan hızlı hızlı geçeceğiz he. Olmaz, bunu saymam. Oh, altın yaptım lan. Minimum gümüş alalım derken. 90 derece. Oo, 90 derece park. Dur. Bir daha bir daha dur. Olmaz. Bronzu kabul edemem abi. Bu nasıl bir parktı lan? Tamam, gümüş yeterli benim için, devam. Bu ne? Wheelie wheelie. Aa bak bu çok zordu ya. Tek teker üzerinde araç götürme. Bu zor ya. Oğlum şeyden çıkamadım. Geldim. Ama geldim. Şerefsiz oyun. Oh tamam. Spin and go bu neymiş? Ha bu benim hep kullandığım manevralardan. Şey yapacağız. Şöyle hop. Döneceksin ve devam edeceksin ama şeyi kırdım. Sayılmaz. Sayılmaz bunu bir daha. Heh, aldım altınım babacım. Bu neymiş? Pit manevrası. Şey bu şu. Amerika'da polisler yapıyor bunu hep. Şöyle. Heh. Tamam yeter. Bak işte bu en zoru galiba. Aynen. Takla atıp düşüreceğim bir de. Ama yapmıştım lan.
Heh, tamam yeterli. City Slick'in. Bir de şehirde tur atacakmışız. Şunu da atalım. Arabaya hasar vermeden.
Stupid bastard.
Tamam. Çerçeve sanayisini açınca sıkıntıya giriyoruz ya. Kapattım onu. Hadi bakalım. Şunu da yaparsak yanlış değilsem bu son bunun görevi. Oh, bir Süper GT vermiş ki altımıza. Şu yoldan gideceğiz. Şuradan aşağı. Drift atılırdı aslında da. Risk atmayayım şimdi.
Real impressive.
Çekil lan. Bu da ben gitmeye çalışırken önüme kırıyor pezevenk. Bas baba bas. Süre var. Belki altın madalya alırız. Sonra ama senin yapacağın işe tüküreyim ben.
All right, fool.
Tamam. Şerefsizin teki arabaya çarpmasaydı %100 almıştım ya. Pezevengin teki arabama çarptı. Sağlık olsun. Bitti. O zaman video da bitti. Videoyu izlediğiniz için herkese teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlarla paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olarak bana çok destek olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.